Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat'te yabancı ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Snapchat kamera ekranını aşağı kaydırarak Snapchat profil ekranını açın. Arkadaş ekle seçeneği ve ardından kullanıcı adını paylaş seçeneğine dokunun. Buradan yabancı kişileri rahatlıkla ekleyebilirsiniz. İsterseniz kendi kullanıcı adınızı başkasına yollayabilirsiniz. Ya da önerilen arkadaşlar bölümünden yabancı birini, yabancı arkadaşı yani tanımadığınız birini arkadaş listenize ekleyebilir, arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.